หลบหน่อย
เออ ว่าไง เออ
Bir zamanlar bir avcı ve bir ayı yaşarmış. Komşularmış, kavga etmezlermiş ve hatta çok iyi arkadaşlarmış. Bir gün balık tutmaya gitmişler.
Ay. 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 Ay.
Ve bir balık yakalamışlar. Hem de iyi bir balık. Balık bayağı leziz görünüyormuş. Ama paylaşamamışlar ve tartışmaya başlamışlar. Ayı kendisinin yakaladığını söylemiş. Avcı ise kendisinin yakaladığını. Ne yapacaklarını bilmiyorlarmış. Tartışmaktan yorulmuşlar. Peri masalları anlatalım. Peri masalı daha iyi olan balığı alır. Peki ne hakkında? Mesela bir kuzgun hakkında. Ama ilk ben anlatırım. Tamam. Avcı kabul etti. Dinle. Uzun zaman önceydi. Büyük babam bile o zaman doğmamıştı. Birlikte yaşayan bir baykuş ve bir kuzgun varmış. Onlar arkadaşmışlar. Hiç kavga etmezlermiş. Birlikte avlanıp her şeyi paylaşırlarmış. Hiçbir şeye ihtiyaçları yokmuş. İkisi de kar gibi beyazmış.
Artık yaşlandık ama hiçbir zaman güzel olamadık. Herkesin güzel kıyafetleri var. Kırmızı, siyah, gri, renkli. Ama biz sadece beyazız. Ve sadece yazın ortaya çıkıyoruz. Bu doğru. Karda oturduğumuzda kimse bizi göremiyor. Birbirimizi boyayalım. Önce ben seni çizeyim, sonra da sen beni çiz. Tamam. Aha. Aha. Yap bakalım. Çok güzel oldu. Şimdi ben de seni boyayacağım. Otur bakalım.
Hı? Ne yaptın sen? Ben seni yapmak için çok uğraşmıştım. Sen çok güzel oldun ama sen beni simsiyah yaptın. Artık çocuklarım da siyah olacak. Git buradan, git buradan, git. Git buradan. Seni artık görmek istemiyorum. O andan itibaren kuzgun siyah oldu ve baykuş renkli. Onlar arkadaş değillerdi artık. Baykuş kuzgundan kaçmaya çalıştı. Kuzgun ondan hep korktu. Nasıldı? Evet. İyi bir peri masalı. Fena değil. Şimdi de benimkini dinle bakalım. Eskilerin dediği gibi çok eski bir şarkı var. Sıcacık yuvalarında üç küçük kuş yaşarmış. En büyük kız kardeş her gün yem getirirmiş. Küçük kız kardeşler en sevdikleri şarkıları söylermiş.
Güneş dünyayı daha hızlı ısıt ve tüm kuşlar mutlu olsun. Kız kardeşimiz bize getirecek böcekler, kurtçuklar ve tatarcıklar. Yaguna lala, yaguna lala.
Kuzgun bunu duyup hemen uçtu ve yavru kuşlara dedi ki: "Çok iyi şarkı söylüyorsun. Benim için de bir kez daha söyler misin?" Yavrular şarkıyı söylemeye başlayınca kuzgun gagasıyla sesleri kapıp hemen kaçtı ve yuvasına geçti. Güneş dünyayı daha çabuk ısıt. Bu kuzgunların daha çok yiyeceği olsun. Hiçbir zaman aç kalmayalım. Fareler ve tavşanlar bize daha çabuk gelsin ve biz mutlu olalım. Yaguna vıcık, bir yaguna gıcık. En yaşlı kuş eve geldi ve küçük kız kardeşlerinin acı acı ağladığını gördü.
Neden ağlıyorsun? Sizi kim üzdü? Kurnaz kuzgun şarkımızı elimizden aldı. <laughs> Ah, bu kötü. Nereye uçtu? Oraya, kayaların denizi aştığı yere. <laughs> Ağlamayın, hemen yardım getireceğim.
Söyle bakalım, neden bana geldin küçük kuş?
Kibar adam, yardım et bize. Kötü kuzgun şarkımızı çaldı.
Güneşe güzel şarkılar söylüyorsun. Sabahları seni sık sık dinliyorum. Tadını çıkarıyorum. Anlat bakalım, kuzgunun yaşadığı yer nerede?
Orada kayaların denize açtığı yerde.
Bu sırada kuzgun gagasını açtı, dilini dışarı çıkardı ve şarkısını söylemeye devam etti. Şimdi ona bir ders vereceğim. Hayya! Ve küçük kuşlar güneş doğar doğmaz şarkılarını tekrardan söylemeye devam ettiler. Nazik avcı sayesinde o günden itibaren kuzgunun sesi çıkmadı. Yani ne diyorsun? Peri masalını beğendin mi? Evet, beğendim. Ve sonra tartışmaya başladılar. Ayı dedi ki benim masalım daha iyiydi. Avcı dedi ki benim masalım daha iyiydi. Uzun süre tartıştılar ve sonunda berabere kaldıklarına karar verdiler. Ve balığı paylaşmaya karar verdiler. Döndüler ama balık orada değildi. Onlar kızmaya ve söylenmeye başladılar ama boşunaydı. Kuzgun çoktan uçup gitmişti. İç çektiler ve tekrar balığa gittiler. Başka ne yapabilirlerdi ki? Ama hepsini paylaşmak için anlaşmışlardı. Evde beraber yiyip tok karnına masallar anlatacaklardı.